Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Çankırı Korgun Karatekin Köyü'nden Yavuz Eraslan. Bugün ikinci gün ineklerimizi çıkartışımız. Bugün biraz daha sakinler. Ee, size bir şey göstereceğim. Bu bu bitki kuşkonmaz. Bizim burada buna menemcer derler. Artık menemcerlerde olmaya başladıysa bakın böyle hem de iri iridir. Şöyle göstereyim. Bunun yemesi çok zevklidir, yumurtayla kızartması. Biraz sonra çıktıkça göstereceğim ben size. Bakın böyle göstereyim. Buralarda böyle hep çalılık alanlarda olurlar. Bunları böyle tuttuğunuz zaman bu en yumuşak yerinden kırılır. Bunlar çıktıysa eğer bilin ki memlekette mantarlar da çıkmaya başlamıştır. Bilin ki ilkbahar gelmiştir, artık iyice yerleşmiştir yani ülkemize. Şöyle göstereyim, burası çay kenarı. Suyumuz bu sene çok az akıyor. Kuraklık belirtileri bizim burada da fazlasıyla var. Rabbim sonumuzu hayırlı eylesin inşallah. Diyecek bir şey yok. Su marullarını görüyorsunuz, böyle bitmişler. Boy boy. Normalde her sene bu çayda buralarda durmanın imkanı yok. Çok fazla fazla su akardı. Menemcer çıktıkça size paylaştıracağım. Göreceksiniz. Böyle de göstereyim. Buralarda çok var böyle kırmızı kırmızı görünüyor çalıların içerisinde. Mesela burada var. Burada var. Buralarda var. Çankırı'da tek bizim köyünde çıkıyor bu. Başka köylerde yok. Çankırı'dan bile bu toplamaya buraya geliyorlar. Çok lezzetli bir yiyecek. Tavsiye ederim toplamanızı. Bizim özün içerisinde dolu. Bizim köye yetiyor. Bunlar da benim, bu benim sadık dostum Karabaş. Ben nereye o oraya, hiç ayrılmaz peşimden. Ve şu da benim arı kovanım. Evet. Arıcıklar faaliyete başlamışlar. Görüyorsunuz. Çok çalışkanlar. Bunu da bahçeye götüreceğim. Geçen sene bahçede arım vardı. Verimi yüzde yüzdü. Bu sene koymamıştım arı. Verimimiz bayağı bir kötü düştü. Arıyı götüreceğiz bahçeye, oraya yerleştireceğiz Allah nasip ederse.
Burası da hendeğimiz. Latif Baş var bizim köyde. Ekrem hocamızın, rahmetli Ekrem hocamızın oğlu. Ona rica ettik. üç dört tane balık atalım da belki büyür, belki büyümez. Zaten ayak ucu hemen çaya bağlanıyor. Çayda da su çok. Bu biraz topladık. Toplamaya devam edeceğiz. Hem ineklerimizi otlatacağız, hem bunu toplamaya devam edeceğiz. En son topladığım videosunu gösteririm sizlere arkadaşlar. Evet sevgili dostlar. Böyle hemen hemen bir pişirimlik menemceri topladık. Akşam iftarda yeriz inşallah. Bize afiyet olsun. Hafif bir yağmur var. Burada bir misafirimiz var. Genç, yakışıklı. İsmini söylemesini istemedi. Şöyle etrafı da bir göstereyim size. Bunlar badem ağaçları, çiçekleri açmışlar hep. Eğer soğuk vurmazsa bademlerimiz olur. Yakın zamanda yeriz inşallah. İlkbaharın gelmesiyle kenelerde de piyasaya çıkmaya başladı. Şöyle yapalım bir yürütebilirsek. Evet. Sarı bacaklı kene. Bunun zehirli olduğunu söylüyorlar ama kamera görüntüyü bozdu. Şöyle yapalım. Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Size değil lan, kendime veriyorum selam. Niye bir dakika ya? Şimdi size şimdi size üç tane adam gibi adam göstereceğim.
Pardon, bir daha başlayalım.
İyi günde kötü günde devamlı yanınızda olacak adamlar bunlar. Bu Cengiz abi, kardeşi İbrahim, bu da Yücel, Oto Elektrik, Talip Gümüş, bu da oğlu Emre, Cengiz abinin.
Merhaba Yavuz Bey. Niye utandın Emre?
<laughs> Ağalar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Abi.
Sağ ol Yavuz Bey.
Dur şöyle güneş arkamıza alalım değil mi?
Mekhaneye geldik, çok güzel olmuş her yer.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz ağalar.
Bak.
Hoş bulduk.
Şimdi hayırdır, minibüse binmeye mi geldiniz?
Sağ ol, hoş bulduk. Hoş bulduk.
Biraz geç kaldınız Muhittin dayının minibüsüne.
Minibüse mi? Minib minibüsü gitmiş lakin.
<laughs> Evet ya.
Minibüsü şey.
Yücel buraları böyle tarumar etti.
Yavuz'un ama Yücel'in yerleri de güzel olmuş. Vallahi eline sağlık.
Yücel güzel yaptı canım buraları.
Bak çilekleri de göster bak orada orada
Çok güzel olmuş.
Evet, Yücel'in çilekleri olsun, duvardan atlayıp böyle girip yiyeceğiz inşallah.
çileklerimiz de var.
İnşallah. Hep beraber.
Ağalar size hangi rüzgar attı bu tarafa ya? Siz koyun aşağı mahallesine pek gelmezdiniz ama.
Vallahi biz biz de kupre çekmeye geldik. Kupre çekeceğiz.
<laughs>
Yavuz diye bir arkadaşımızın
Hayvan gübresi lazım.
Bırakın bu işleri.
kepçesiyle birlikte.
Yavuz diye bir arkadaşımız var.
<laughs>
<laughs> Ondan beraber gidelim de gübre çekelim dedik ama bilmiyorum.
Nereye çekilecek?
Hayırsever.
Belki tandır yakmıştır dedik ama tandır da yanmıyor.
Ta tandıra geç kaldık siz.
Duman da tutmuyor.
Birinci günü yaktık.
Yavuzcuğum hayırsever dediler.
Şimdi ben tandırı birinci günü yaktım abi. İbrahim beni aramış. Akşam aradım, namaz kılıyordu. Daha halen bitiremedi o namazı. Geri dönüş yapmadı. Kendi gelmiş namazı bitirmiş de.
Bırak şimdi bu işleri.
<laughs>
O işleri bırak şimdi. Ben aradım, yenge çıktı.
Vallahi aradım ben seni.
Dedi ki çocukları aldı yatağa gitti dedi.
He. <laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Yücel ne yaptın? Yoruldun mu?
Yoruldum abi ya.
Vallahi rengi ne de kaçmış ya.
Susamış gibi Yücel bugün bak.
Yoruldum da değdi ama abi.
Değdi mi?
Değdi değdi.
Allah güzel.
Değdi ama tertemiz yapmışsın Yücel vallahi.
Tertemiz oldu.
Evet iyi oldu bak.
Elinize sağlık.
Şimdi
Temizlerin ya yapılan iş güzel oluyor her zaman için.
aynen. Kardeş gübreyi nereye çekeceğiz şimdi? Nereden dolduracağız, nereye çekeceğiz?
Ya gübreyi hemen şu Kızıldere'den dolduracağız. Oradan getireceğiz evin arkasına.
Bizim gübre var orada.
Bizim hayvanlar gübresini babam oraya atmış da.
Eskiden bıraktığımız yer.
<laughs> Tamam ya, alalım abi.
Bizim hiç haberimiz yoktu. Sonradan şeyden tanıdık.
Rahmetlik babam söylediydi.
Gübrenin renginden tanıdık.
Şimdi İdris amca işaret koymuştur kesin buraya. Burada gübre var diye.
O da iyi yanmıştır abi şimdi.
Evet, sen ne diyor? <laughs> Yanmıştır, yanmıştır.
Onu getireceğiz şimdi senden.
Yanmıştır yanmış.
Şimdi sizin yapacağınız iş, olacak iş mi?
<laughs>
Ezana kalmış bir saat. Abi siz de
Sen
Ne bir saati ya? Allah Allah.
ya bir saat.
Saat kaçta?
Bir buçuk saat var abi.
Tamam, bir buçuk saat.
Daha bir buçuk saatte on dakikalık iş.
O zaman şimdi benim inekleri bağlamaya nöbetçi, ahırcı kim?
Nöbetçi ahırcı. Sen şu Adil çekmeye gitsen olur mu?
<laughs>
Abim, abi.
Adil'i Adil'i. Git şu Adil'i Yulancık ağzından çekmeye git. Yukarı üst yoldan git.
Arkadaşlar dün Adil'i görüntüledik. Herhalde nazar değdi arabasına, batmış arabası.
Vallahi bilmiyorum. Adil Yulancık ağzında askıya almış arabayı.
motoruna git Emre.
İmdat diye bağırıyor.
He oraya gelirsin.
İmdat diye bağırıyor. Beni çekin buradan ne olursunuz diye.
Şey gelirsin. Kızıldere'ye gel.
Hadi sen git bir an önce çek de gel.
He he Rabukla.
Hadi Emre dikkat et. Sen Kızıldere'ye gel, tamam mı? Biz Yavuz abinle oradayız.
Hala çekiyorsun ya.
<laughs> Evet.
Tamam ya hadi.
Ya çekecek tabii ama o ne kadar çok çekerse o kadar çok.
Bizim o yukarıdan gittiğimiz yer mi?
Aynen aynen yukarıdan al.
Evet evet yukarıda. Kısa zincir var mı? Urgan var mı?
Remorku çıkarsın lan.
A amca amcan yola buğday serpmiş. Onları takip ederek git.
Urgan var mı Yavuz'um? Yavuz bir urgan ataydık arabaya.
Var var, dur vereyim bir dakika. Dur kapatayım bari.
Bir dakika.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Yavuz Eraslan. Karatekin köyünden. Bu bizim Hera'mız. Karşıda sadık dostumuz Karabaş. Hera. Buraya bak oğlum. Aferin kızıma benim. Hera, takipçilerimize de ki bizi ta takip etmeyi unutmayın dedi. Dur. Şımarma. O dilini değdirme. Tamam mı Heracığım? Bak bak buraya bak, buraya buraya. Buraya bak buraya. Hoppa.